CEDİDİYE Kent Meydanı projesiyle Düzce ne kazanacak?
Bu proje iki etaplı bir projedir. Birinci etabı geçen dönem bitirdik. Düzce için 100 proje kitabında yer alan projelerden birisidir. Ve biz o kitaptan 25 bin adet dağıttık. Millet bizim bu projemizi onayladı. Bugün ortaya çıkan itirazlara, mahkeme koridorlarına düşen insanlara hayret ediyorum. Bundan 4 yıl, 5 yıl önce yapacağımızı söylediğimiz projeye bugün karşı çıkıyorlar. Bu demektir ki bu arkadaşlarımız Düzce'deki gelişmeleri en az 4-5 yıl geriden takip ediyorlar. Düzce ne kazanacak? Cami, meydan, çarşı konseptinde güzel bir eser kazanacak. Kalıcı bir eser kazanacak. Biz projeyi ikiye ayırırken birinci etabı yapıp Düzcelilere gösterelim, beğensinler. Ondan sonra ikinci etabı yapalım diye düşündük. Bu projeyi gösterdik. Güzel bir proje oldu. Şimdi bu projenin ikinci etabını yapacağız.
Yıkım süreci nasıl yürütülecek?
Düzce Belediyesi olarak yıkımı ayrı, yapımı ayrı bir ihale yapmadık. Yapım ihalesi yaptık ve bu ihaleyi Düzce Beltaş firması kazandı. Düzce Beltaş firması yıkım sürecinin ihalesini yaptı. En iyi teklifi veren firma ihaleyi aldı ve yıkım sürecini başından sonuna bu firma gerçekleştirecek. Yıkımın şekli ve şartları yıkım işini alan firmaya aittir. Dolayısıyla yıkımın ve bu süreçte hukuki bütün prosedürler tamamlanmıştır.
Bu hukuksuz bir yıkım mı?
Bu projeyi yapmadan önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gerekli bütün izinleri aldık. İmarda düzenleme yaparken Düzceli bir mimar bizi mahkemeye verdi ve bu mahkemeyi kaybetti. İtiraz edenler, karşı çıkanlar bu projede hukuki bütün süreçler tamamlanmış, aynı işle ilgili tekrar mahkeme sürecine başvuran Düzceli avukatlar var. Bunun bilgisizlikten kaynaklandığı, kötü niyetten kaynaklandığı kanaatindeyim. Bizim yaptığımız projenin her biri eskisinden en az 10 kat daha güzeldir. Cedidiye Meydanı eski haline bakın, bir de yeni haline bakın. Mutfak Sanatları Merkezi, bir o binaya bakın, bir de şimdiki Mutfak Sanatları Merkezi'ne bakın. Arada büyük fark var.
Cumartesi günü protesto hazırlığı var. Bu konuda neler söylersiniz?
Bu projemize karşı çıkanlar hepimizin bildiği istemezükçülerdir. Bunlar her şeye karşı çıkarlar. Asar Kemer Park projemize de karşı çıktılar. Mutfak Sanatları Merkezi'ne de karşı çıktılar. Bunların genel tavrı istemezük üzerine kuruldur. Sanırsınız ki sanki tarihi bir eseri yıkıyoruz. Bu bina tarihi bir eser değildir. Neyi protesto ettiklerinin farkındalar mı? Bu arkadaşlarımız Düzce'nin güzel bir eser kazanmasını protesto edecekler. Gerçekten bu projeyi her yönüyle incelemişler midir? İncelemedikleri kanaatindeyim.
Benim bu arkadaşlarımıza önerim bu protesto gösterilerinden vazgeçmeleri, projeyi detaylı bir şekilde incelemeleri, Düzce'nin güzel bir eser kazanmasının önünde engel olmamalarıdır.
Kamu zararı doğuyor mu?
Bu proje kendi kendisini finanse eden bir proje, ayrıca Düzce'ye bir anıt eser kazandırabilecek olan bir projedir. Bu projenin başlangıcındaki maksadımız kar etmek değildir. Bu proje Düzce Belediyesi kasasından bir kuruş para çıkmadan gerçekleştireceğimiz bir projedir. İddiayla söylüyorum ki bu projede kamu yararı vardır. Biz bir ilçe değiliz. Artık bizim reflekslerimizin il refleksi olması gerekir. Dolayısıyla göreve geldikten sonra valilik binasına cephe giydirmesi yaptık. Millet bahçesini oluşturduk. İstanbul Caddesi'nde sokak sağlıklaştırma projesi uyguladık. Asar Kemer Park projemiz, sevgili Düzceliler, bunlar Düzce'nin kalbinde gerçekleştirmeyi planladığımız kalıcı eserlerdir. Cedidiye Meydanı ikinci etap projesi bunlardan sadece birisidir. Biz defalarca düşünüp en iyi mimarlarla çalışıp doğru bir iş yapıyoruz. Bundan da asla vazgeçmeyeceğiz.
Dükkanlar satıldı mı? Satış şekli nasıl olacak?
Bugüne kadar hiçbir dükkan satmadık. 10 ayda bitirmeyi planlıyoruz. Dükkanların bedelini de henüz belirlemedik. Buradan dükkan almak isteyen çok sayıda Düzceli var. Burası ile ilgili ne Düzce içinden ne Düzce dışından hiç kimseye bir dükkan satış vaadimiz yoktur, bir sözleşmemiz yoktur.
Etrafındaki reklam çalışmalarında neden Beltaş Sanayi Sitesi var?
Beltaş firmasının halen yürüttüğü bir başka proje var. Bildiğiniz gibi Beltaş Sanayi Sitesi ikinci ve üçüncü etap projesi. Buradaki dükkanlarımız satışta, Düzce'nin merkezinde, etrafı güvenlik maksadıyla çevrilmiş bir alanda bu satış işlemlerindeki tanıtımı hızlandırmak amacıyla geçici bir süreyle böyle bir tanıtım afişi astı.
Neden meydanın altına otopark yapılmıyor?
Meydanın altına otopark yapmayı çok düşündük. Trafik yükünü meydanın altına çekme özelliği taşıdığı için, ikincisi çarşının nezih bir görüntüsü olmasını bozduğu için bundan vazgeçtik. Ancak otopark yapmaktan vazgeçmedik. Bu meydanın 50-60 metre ötesinde Atatürk Bulvarı üzerindeki bir arsada katlı otopark yapmayı planladık.
Yeni dükkanlar neden tek katlı yapılıyor? 2-3 katlı yapılamaz mıydı?
Bakın tabii ki 2-3 katlı yapılabilirdi ama biz buradan bir rant sağlamayı, buradan bir gelir sağlamayı düşünmüyoruz. Bu projeyi yaparken caminin ihtişamını gölgeleyecek her türlü yapılanmadan kaçındık. Caminin silüetini, caminin görüntüsünü geride bırakacak hiçbir yapılaşmaya izin vermedik. Bu bakımdan dükkanlarımız tek katlıdır, caminin silüetini gölgelememek için. Mevcut bina arkadaki sokaklardaki canlılığı da öldüren bir yapıya sahip. Oysa bizim inşa ettiğimiz yeni dükkanlar hem içe hem dışa açık olacağı için daha canlı bir bölge oluşacağı kanaatindeyiz.